Sultan ve Ali buradalar. Ali'nin annesi, Sultan'ın kayınvalide adayı Ayşe Hanım burada. Ayşe Hanımcığım hoş geldin. Konuşacağız birazdan ama önce Arap ve Meliha ile ilgili gelişme var. Onunla ilgili bilgi vereceğim size. Arap ve Meliha, Arap e, adı biliyorsunuz. Arap ve Meliha bize geldiler. İkisi de kırk iki yaşındalar. Arap Çorumlu, Meliha Bulgaristanlı. E, ikisinin de başından daha önce birer evlilik geçmiş. İkisinin de önceki evliliklerinden çocukları var. Ee, buraya geldiler, dediler ki Arap'ın, özellikle Arap'ın ailesinin Meliha'yı istemediği, e, Arap'ın dayısının Meliha'yı başka bir erkekle evlendirmek için evden gönderdiği ama Meliha orada durmamış gelmiş. Bu arada ne olmuş? Meliha'nın annesiyle Arap'ın dayısı evlenmiş. Karma karışık bir şey, ben bile anlayamadım ne olduğunu. Ama Meliha'nın annesi Sümbül Hanım'dan mesaj var. Meliha'nın annesi Sümbül Hanım diyor ki, Meliha kendi çocuklarına annelik yapmamış bir kadın.
Yalan.
Ondan eş mi olur?
Olur.
Sürekli telefondaymışsın. Sosyal medyada birilerini arar, adamlarla tanışır. Böyle bir bağımlılığı var.
Bunlar yalan. İsta...
Senin öz annen söylüyor bunu.
Yok, bunlar yalan.
Arap'ın dayısının evlendirdiğini iddia ettiği adamı dayı Ahmet tanıştırmadı.
Tanıştırdı.
Meliha o adamı telefondan buldu, kendi buldu ve adama kaçtı.
Yok, yalan.
Sonra umduğunu bulamadı, Arap'a döndü.
Yok, ben çağırdım eşimi. Söyleyebilir kendisi.
yetmiş yaşında bir adama kaçmışsın, altmış yaşında bir adama kaçmışsın. İsmini bilmediğim beş adamla evlendi ayrıldı diyor.
Yok, daha ne olsun yani.
Sorun bakalım diyor, Musa kim?
Ben Musa'yı tanımıyorum.
Nevzat kim?
Nevzat kızımın e, babası.
Meliha'nın aşık olma huyu var.
Yok.
Beni de dayısıyla Arap ve Meliha evlendirdi.
Ana!
Külli yalan.
Siz evlendirmişsiniz.
Yok.
Kız bu senin öz annen söyleyen bunları.
İftira.
Yalan söylüyorlar, yalan yalan.
Öz annen.
Yana, yalan söylüyorlar.
Annen ya annen.
Tamam da yalan söylüyorlar.
Yok.
Biz için içindeyiz ya.
O bizi çekemiyor abla.
Sizi.
Eşimle beni çekemiyorlar.
Diyor ki annen, biz onlarla bir hafta arayla evlendik.
Yok.
Yalan.
Yalan.
Onların zoruyla evlendim.
Yalan.
Ablam sana ben olayı anlatayım mı?
Bir kız evladı annesini evlendirir mi, adam bulur mu yani?
Eşim
Nerede yazıyor böyle?
Siz evlendirmişsiniz dayıyla.
Olay nasıl oldu ben sana söyleyeyim. Eşim Bulgaristan'dan geldi. İstanbul'a gitti. Esenler bu şeyde Esenler e, otogarından aldım bunları. Ondan sonra bu tek geleceğiz normalde. Kaynanam dedi ki ben de geleyim evini barkını göreyim çekip gideceğim dedi. Oradan dedi Almanya'ya geçeceğim dedi. Eyvallah dedim gel dedim. Aldım bunları oraya. Ondan sonra dayımı aradım. Ne yapıyorsun dayı dedim. İyiyim gülüm dedi. Daha dedi Ee, evdeyim dedi. İşe gideceğim dedi Ankara'da. O zaman dayım Ankara'da oturuyordu. Dedim ki dayı dedim, e, dedim benim misafirlerim var dedim. Tanışmış olduğum hanım gelecek dedim. Allah nasip ederse dedim. Nikah kıyacağım ben de dedim. O esnada dedim anası da var dedim. Dayım da bekar ya.
He.
Geldiler bunlar. Biz o esnada evde aile arasında yüzük taktık.
Hı.
Eşim olsun ben olayım. O esnada dayımla ikisi tanıştılar.
He.
Durumu anlattılar. Olan olan oldu zaten.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ama buradan ya sesimi kesmenizi rica ederim.
Hı.
Benim annem geldi buraya görsün benim hani yuva kuracağım ya.
He.
Geldi, bunun dayısı e, Ankara'dan geldi, e, yüzük takacaklar ya, geldi bizim bu, e, kaynanama geldi, kardeşi düşüyor.
Ha.
Geldi, millet geliyor ki yüzük takıyor bana, kaynanamın, eşimin ailesi.
Doğruya doğru.
Ben yalanı sevmem ablacığım. Gelsin karşıma.
Arap, senin annen Sedef Hanım'dan da mesaj var. Annen Sedef Hanım diyor ki, beni dinlemedi oğlum, dinlemiyor. Meliha'yı istemiyorum, Bulgar diye değil diyor. Ben diyor Meliha'yı istemiyorum.
Niye?
Baştan sevmiştim, evlendiler, izin verdim ama oğlumu bırakıp başka adama kaçtı.
Ama dayısı yaptı.
Doğru.
İki ay kaldı orada, sonra tekrar baktım gelmiş. Dedim ki oğlum uzak dur. Sözümü dinlemedi. Bırak bu kızı dedim. Seni bırakıp başkasına gidenden eş mi olur? Benden uzak dursunlar diyor annen Sedef Hanım. Arap bak. Oğlumu da Meliha'yı da reddediyorum. Oğlumu kurtarayım derken kardeşim Ahmet'i de onlara kaptırdım.
Ama ben oğlunu seviyorum ki, Arap'ı çok seviyorum.
E seviyordun da niye bıraktın gittin başka adama?
Bizi kimse ayıramaz. Yani bana öyle yaptılar.
Kim yap?
Dayısı yaptı.
Ama seven, seven kadın bırakıp gidip başka adamla durur mu ya?
Abla şimdi olay nasıl oldu? Biz şimdi eşimden boşandık aileler istemediği için. Aileler istemediği için boşandık biz. Ondan sonra bunun kalacak yeri olmadığı için bu normalde Bulgaristan'a gidecekti.
Annemle
Kaynanam dedi ki, ha, anladım, anladım.
Bunu bilmiyorum. Bunlar senin annenin e, iddiaları. Annenin iddiasını okuyorum.
Kaynanam dedi ki, kızım dedi senin bir yere gitmene gerek yok. Kalacak yerin yok. Gel yanımızda kal dedi.
Annen Sedef diyor ki oğluma çok kızgınım. Allah bildiği gibi yapsın onları.
Allah razı olsun.
İkinizi, ikinize diyor.
Sağ olsun.
Telefonda Arap'ın dayısı Ahmet Bey var. Ahmet Bey.
Alo.
Merhaba Ahmet Bey, buyurun.
Merhaba.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Şimdi şimdi hanımefendi benim onlarla benim bir irtibatım yok.
Heh.
Onlar oraya görücü usulü olarak çıktı. Kendin gittin, kendin kaşınıyordun.
Saygısız, yalan konuşma, sıfatları gel karşıma.
Ahmet Bey. Kapattı mı?
Bak, yaramayınca kapanıyorlar.
Ama sana bir şey diyeyim mi bak, dünya ufak. Ben yarın bir gün buradan geleceğim. Sizin ikinize Bakayım.
Güzel konuşun, güzel güzel konuşun. Güzel konuşun. Ee, böyle konuştuğunuz zaman basıyoruz, Arap anlaşılmıyor.
Madem öyle. Ha, özür dilerim ablam ya.
Onun için e, rica ediyorum güzel konuşun.
İyi bak eşim bizden ayırıyorlar. Ondan koca olmaz, senden şey olmaz, sana bakamaz, edemez diye ayırıyorlar bizi.
He.
Ondan sonra anlatacağım ya bir ablam.
Başka iş mi var yani bunların altında?
Bu ondan sonra Ankara, bu normalde Bulgaristan'a gidecekti eşim. Eşim ondan sonra dayım salmamış
Dayısı salmadı beni.
Senin anneni de acaba e, onlar doldurmuş olabilir mi Arap?
bunu.
Beni kaynanam çok tutuyordu.
Bilmiyoruz ablam. Sen nasılsan biz de öyleyiz yani.
Seviyordum diyor bak.
Ama onu bunu dayısı yapınca benim kaynanam benden nefret ediyor.
Efendim? Ablam şimdi diyorum ya ben sana, eşim ben normalde ayrıldıktan sonra, boşandıktan sonra resmi nikahım vardı benim ilk başta.
Evet.
Bu sene vatandaş olacaktı eşim, boşanmasaydık.
Ha.
Eşim boşandıktan sonra bu normalde Bulgaristan'a gidecekti. Kaynanamla dayım dedi ki, bu, bunu aradılar. Gitmene gerek yok kızım, yanımıza kal dediler.
Hı.
Ondan sonra dayımla, e, dayım tutuyor iş yerinde çalışırken işte birini buluyorlar bunu evlendirmek için.
Ha.
Bu o esnada e, gitmek istemiyor. Karşı tarafa o esnada bana arıyor. Diyor ki bir tanem diyor durum böyle böyle diyor. Ben diyor dayın diyor başkasını buldu diyor. O zaman başkasını bulduysa geri gel dedim ben de. Aldım bunu Ankara'dan. Eve gittik. Ondan sonra aradan üç ay mı yalan söylemem dört ay mı falan geçti abla. Nikahımızı kıydık. Nikah cüzdanını da gösterebilirim yani.
Ahmet Bey'e sormak istiyordum.
Daha yeni nikah kıydık biz de yani.
Ee, Meliha'nın annesiyle evli neden e, size sahip çıkacaklarına niye böyle e,
Aynen.
Ve benim evim zaten kira.
şeyli küfürlü konuştu? Neden size böyle tavırlar anlamadım.
Benim annem de bana annelik yapsaydı ben bu hallere düşmezdim. Benim annem de eşimle aynısı.
Sen, Ay sen kocaman kadınsın. Annen daha ne annelik yapsın?
Yok nereye gideyim, Bulgaristan'a gitsem salmıyorlar beni. Gitmek istiyorum, bırakmıyorlar beni. Ondan sonra ne ki olur diyorlar, ne kasaba. Ben eşimi seviyorum, sevmişim.
Karma karışık olmuşsunuz. Efendim Ayşe.
Meliha Hanım, e, siz madem ayrılınca niye gitmediniz Bulgaristan'a, başka bir adama hemen gidiyorsunuz? Başka bir adama sığınmak zorunda değilsiniz ki. Çocuklarınızın yanına gidin, çalışın, çocuklarınızla yaşayın.
Aynen haklısın abla. İstedim gitmeye. Benim annem var ya Ankara'da, sığındım, anneme sığındım. Anam diye. Sığındım, eve babası da beni istiyor başkasına vermeye. Annem de iddia ediyor. Ay gideceksin diyor. Bulgar'da gidip de ne yapacaksın diyor.
Çocukların nerede senin?
Çocuklarım benim babası, birisi babasında Avusturya'da, birisi de Bulgaristan'da. Annem baktı ona.
İşte çocuklarınla beraber yaşayıp
Gidemiyorum yani. Gidemiyorum. Burada bir şey söyle, tamam çalışırım ama gidemiyorum Bulgaristan.
çalışabilirsin.
Burada söylemek istemiyorum.
Olabilir, özel bir şeydir. Bizi ilgilendirmez.
Aynen.
Bize anlatılanları e, biz e, burada yorumlayabiliriz. Meliha'cığım kırk iki yaşındasın, aklı başında kadınsın. Bir annesin. E, yani kendi ayaklarının üzerinde e, durduğunu söylüyorsun. Bak çalıştığını söylüyorsun.
Evet.
Yani artık annen de kendi yaşında, kendi halinde bir kadın.
Evet.
Annenle bu benim annem Olsaydı şöyle olsaydı diyecek bir durumda değilsin ki sen yirmi yaşında değilsin ki. Bunu Sultan söylüyor burada yirmi yaşında çünkü.
Evet.
Annem bana sahip çıksın deyip duruyor yirmi yaşında. Sen kırk iki yaşındasın hayatım.
Evet haklısın.
Abla yol ortam bilmiyor yani.
Bilmiyorum, okumam yok, yazmam yok. Bir yerini bilmiyorum.
Onun için yani.
Onlar beni bindirecekti Ankara'dan Bulgaristan'a otobüse. Öyle söylediler.
Sen bunu buradan de ki misal veriyorum. Otobüse bindi Çorum'a gitti. Bulamaz, evi bulamaz.
Melihacığım, e, kayınvalidenin de e, senin öz annenin de iddialarını söylüyorum buradaki.
Evet.
Okumam yazmam yok diyorsun ama sosyal medya bağımlılığın var ve orada bulduğun adamlarla e, onların peşinden gittiğini, bir tanesi bak bunu öz annen söylüyor, diyor ki yetmiş yaşında bir adam, altmış yaşında bir adam. Bu
Kimmiş bu altmış yetmiş?
ismini bilmediğim beş tane adamla evlendi ayrıldı diyor.
Yok ya, taneler söyleyecekler vallahi.
Evet, Arap da gülüyor. Arap annesi iftira mı atıyor bunları?
Abla ispatlasınlar o zaman.
Sıfatından, sıfatından buraya gelsinler.
Kanıtlarıyla gelsinler, ispatlasınlar, inanayım ben haydi.
Tabii ki gelsinler.
Sana soruyorum abla, madem öyle halleri var, yanlış anlama, madem kaynanam bunları söylüyor, gelsin buraya o zaman, ispatlasın bana, eyvallah diyeceğim ben.
Gelsinler burada. Evet. Peki senin annen niye istemiyor Arap?
Abla işte bu olaylardan dolayı istemiyorlar.
Annen de haklı ama.
İşte bu olaylardan dolayı istemiyorlar.
Şimdi Arap'ın annesi de haklı. Neyin içine düştüm diyordur kadın.
E yani şöyle söyleyeyim abla, çıkmazın içine girdik yani.
Evet, evet.
Aşağı tükürüyorum, sakal yukarıya tükürüyorum, bıyık yani.
O bir anne olarak haklı. Bak annene kızma Sümbül Hanım'a.
Ya ben bir şey dediğim yok, ben yine de hepsine saygı duyuyorum yani abla.
Çünkü Sedef Hanım, pardon. Sedef senin annen, Meliha'nın annesi Sümbül.
Aynen.
Şimdi Sümbül Hanım'ı da anlayamadım. Çok enteresan. Ee, bir öz anne e, kızını böyle bir şeyle suçluyor olması. Burada çok şey gördük ama e, böylesini ilk defa görüyoruz.
Ben de ilk defa görüyorum. Bunu ben annemden, öz annemden ben bunları beklemezdim.
Daha önce böyle tartışma oldu mu Meliha hiç annenle?
Küçük yaştan beri aynısıyız.
Neden acaba?
Analık, ana kokusu görmedim.
Neden?
Abla ben sana şöyle söyleyeyim, bir şey alırız, kıskanır, kocasına onu aldırtırır.
Beni kıskanıyor yani.
Anlıyor musun? Mesela şimdi şu elbiseye, şimdi şu elbise yapalım.
Öz annem beni kıskanıyor.
Biz nikah kıyacağız. Böyle bir tane abiye gibi bir şey aldım, gelinlik tarzında abla.
Evet.
O da almak istedi.
Onu almak istedi, parasını verdim, aldım. Ondan sonra dedi ki keşke dedi siz almasaydınız ben alacaktım dedi onu dedi. Nikah, nikahta ben giyecektim onu dedi. Ya böyle bir insan ana kızını kıskanır mı ya?
Böyle anne ilk defa görüyorum. Böyle anne olmaz olsun.
Yemin ediyorum saçmalık yani ablam, harbiden saçmalık yani.
Öz anne sevilmesi lazım.
Sen çocuklarını seviyor musun?
Tabii ki çocuklarımı seviyorum. Başımın üstünde yeri var.
Ama görmüyorsun çocuğun Bulgaristan'da.
Evet ben onlarla konuşuyorum.
Abla çocuğun imkanı olmadığı için gelemiyor Türkiye'ye. İmkanı olsa zaten gelecek.
Hmm.
Onun için yani.
Almak istedim. Bizi kandırdı.
Para istedi.
Bu, bu da senin annenin iddiası ayrıca. Ben nereden bileyim senin çocuklarına bakıp bakmadığını?
Kim evlatlarını sevmez?
Bak anne, senin annen ne diyor? Çocuklarına bakmayan kadın o diyor.
E tamam o zaman madem biz bakmıyorsa yanlış anlama abla.
Senin annen söylüyor bunu.
O bakmıyorsa o zaman kendisi baksın.
biliyor. Badem delikanlıysa gelsin kendisi baksın ablam. Sen soruyorum. Bunun üstüne atana kadar, topu bunun üstüne atana kadar.
Sultan Arap hemşeriniz sizin Ali.
Aynen abla.
Konuştunuz mu dışarıda?
Abla zaten bizim mahalleden, yani aynı yerde duruyoruz.
Tanıyor musunuz birbirinizi?
Evet.
Ben devanede oturuyorum, devanedekilere selam.
Aynı devanede oturuyoruz. Aynı yerde oturuyoruz.
Öyle mi?
Evet, tanıyoruz abla birbirimizi.
Sıkıntı yok.
Tesadüf.
Evet. Hayırlısı vallahi e, Ahmet Bey e, bir daha bağlanır. E, ya da Sedef Hanım ya da Sümbül Hanım söyleyeceklerini. Sümbül Hanım, e, Meliha'nın annesi Sümbül Hanım telefonda. Sümbül Hanım. Meliha bir alo de.
Alo.
Buyur.
Efendim.
Sümbül Hanım. Ay sesim gitti.
Buyur.
Buyur mu? Sümbül Hanımcığım.
Söyle bakalım. Nasıl sen kuru iftira atıyorsun böyle?
Hayatım.
Sen nasıl konuşuyorsun böyle laflar? Nasıl iş bunlar?
Anneciğim. Anneciğim ben kuru iftira atmıyorum. Gerçekleri söyle.
E nasıl atmaysın? Nasıl böyle laflar konuşuyorsun?
Senin bak, bak, bak ama.
Çekip çekip.
Bak ama senin eşin ne söyledi bana az önce, duydun mu?
E nasıl atmaysın? Ne söyleyeyim?
Duydun mu az önce onu?
Adam ya da yanlış söyleysin sen. Sen telefonlardan bulursun adamları.
Ben yanlış söylemiyorum. Ben telefonda adam bulmamışım. Ben adam ne zaman bulmuşum telefonlarda?
Bana sen telefonlardan arabı da buldun, hepsini buldun.
Ben tam buldum gerçek.
Gözüm var öyle böyle.
Ben tek Nevzat'la evlendim. Bir de Cemal, Arap'la. Ben burada Cemal bağırıyorum, Arap bağırmıyorum.
E soru soruylar hep Ali bana.
Yani sorsunlar.
Ne arayı Alman'da?
Yani ben kim bu altmış yetmiş demişsin sen, kim bu? Ben tanımıyorum bu adamları.
Sen kimseyle nikah yapmadın, sen sadece Arap'la nikah yaptın.
Evet.
Sen nasıl kuru iftira atacaksın?
Ben kuru iftira atmıyorum.
Nereden çıkarayım bu yalanları?
Ben gerçekleri söylüyorum.
Yaşarsanız yaşayın, istemeyim sizi.
Sizleri istemiyorum.
La biz de sizi istemiyoruz zaten be.
İstemeyim. Seni çok baktım, gene görün.
Senin... Yok ben nankör değilim.
Nankörlük yapan sizsiniz
Gerçek
Senin
hemşerim.
konuşmaysın.
eşin, se, senin eşin, tamam.
Allah'tan korkun olsun senin.
Senin eşin az önce duydun mu ne konuştu?
Çocuklarına bile bakmaysın sen.
Kim bakmıyor ya?
Çocuğunun gözü bile kıtık.
Kim bakmıyor ya?
E o zaman sen bak.
Açtırma ağzımı bak, burada istemiyorum söylemek.
Ben bakmışım çok.
Ağzımı,
Koca evlendirdiniz beni verdi dayı, dayısına.
ağzımı açtırma, burada söylemek istemiyorum bak. Açarım bütün baklayı açarım bak.
Sen neler konuşuyorsun? Benim lafım yok, istemem.
Siz yalancı makinasınız ikiniz de.
Kuru iftira konuşma. Reddedeyim sizi, ölümüme ikinizi de istemeyeyim.
Ben de seni ölümüme istemiyorum. Böyle anne olmaz olsun. Anne hoca taş olsaydın.
Kapattı. Galiba kapandı.
Kapatacak. Yüzü yok konuşmaya çünkü.
Hem hatalı hem suçlu hem güçlü.
Neden böyle yap?
Konuşmasını bilmiyor, çıkıyor telefona.
Neden ama ins...
Beni rezil ediyor. Benim dostum varsa düşmanım da var ablacığım.